Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? Ve işte ilk gol. Havadan vurdu. Direkt geçit vermiyor. Şansını üst taraftan deniyor. Top ağlarda ve gol. Güzel çıkardı. Golü üstten arıyor. Hangisi gerçek top? Ortalık karıştı. Sahaya sadece savunma yapmak için çıkmış gibi görünüyor. Skor iki sıfır. Güzel şut. Süper kurtarış. Maç kaldığı yer. Gol geldi. Gol geldi. Ayağının içiyle vurdu. İnanılmaz bir gol. Nefis. Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi. Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik. Her şey henüz bitmedi. Yukarıdan gol. Allah'ım gol. Beraberlik için baskı var. Havadan vuruş. Kendi sahasında rakibin hata yapmasını bekliyor. Maçın son otuz saniyesi. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Vakit geç. Bu gole şapka çıkar. Havadan vurdu. Ayak hareketleriyle rakibini şaşırt. Şimdi gol gol top filelerde. Rakibinin altından gol peşinde. Hakemin düdüğü gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Oradan golü var. Maçta son anlar. Aman Allah'ım direği gördü. Ve son düdük. Süre bitti. Daha fazla hata yapan oyuncu maçı kıl payı kaybetti. Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Başlama vuruşuyla maç bak çok hızlı bir gol. Havadan vurdu. Mükemmel bir gol. Ceza sahasına doğru.
Klon toplar kullanıldı. Oyuncu çok hareketli. Uyarı geliyor. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Kale duvarı gibi. Top geçirmiyor. İyi vurursa gol olur. Kalesini gole kapadı. Havadan vurdu. Adeta bir asker gibi geçit vermiyor. Kendi sahasını kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. İşte gol! İşte gol! Üstten gol peşinde. Orta yuvarlayan rakip yarı alanına bakan dilime geçmiyor. Maçı yarıladık. Top ağlarda ve gol! Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Bir kafa ve gol! Ters yönde yönler şaştı. Topu kendi oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Bir gol, maça tekrar gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Maçın bitmesine otuz saniye. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Ceza sahasına doğru. Buzladı. Buzdan seri tekmelerle kurtuldu. Kafa vuruşuyla gol geldi. İyi vurdu. Gol geldi. Gol geldi. Maçın bitimine on saniye kaldı. Havadan vuruş. Kafayla attı. Gol! Gol! Görünmez oldu. Görünmeden gol atabilmek de mümkün. İşte gol. Maç bitmek üzere. Çivi gibi çarptı. Hakem maçı bitirdi. Maç bitti. Bu kadar fazla gol yiyen oyuncu için tehlike çanları çalıyor.